Milli İstihbarat Teşkilatı ABD, Almanya, Polonya, Slovenya, Norveç, Rusya ve Belarus cezaevlerinde bulunan 26 kişinin karşılıklı değişimini içeren son dönemin en geniş kapsamlı takas operasyonuna imza attı. Ankara'da gerçekleşen takas operasyonu kapsamında ABD'den 2, Almanya, Polonya, Slovenya, Norveç ve Rusya'dan birer uçak olmak üzere 7 uçakla 26 kişi Türkiye'ye nakledildi. Operasyon kapsamında ikisi çocuk 10 kişinin Rusya'ya, 13 kişinin Almanya'ya, 3 kişinin de ABD'ye nakli sağlandı. Operasyon dünya basınında geniş yer bulurken birçok haberde Türkiye'nin oynadığı role dikkat çekildi. New York Times gazetesi MİT'in tutuklu takası operasyonunu Rusya'ya kapsamlı tutuklu takasında Ivan Gershkovich'i serbest bıraktı başlığıyla sayfasına taşıdı. Haberde Wall Street Journal muhabiri ve diğerlerinin Rusya ile Batı arasında on yıllardır gerçekleşen en geniş kapsamlı takasla Türkiye'de serbest bırakıldığı bildirildi. Washington Post gazetesi Gershkovich'in serbest bırakılmasını ön plana taşıdığı başlığında takas operasyonu dönüm noktası olarak nitelendirildi.